Hünkârım. Hünkârım yangın var, yanıyorlar.
Kim yanıyor?
Nişanda yangın var hünkârım.
Mustafa neredesin? Mehmet!
Şehzadelerim!
Oğlum!
Sultanım! Allah aşkına geçmeyin! Şehzadelerim! Hürrem Hatun! Geçmeyin!
Mehmet!
Allah!
Mehmet! Bırak Mehmet! Oğlum! Kurtarın! Mustafa! Oğlum, canım, canım benim.
Çok şükür Allah'ım bağışladı seni bana.
Allah'ım. Ay yok, yok benim bir tanem. Yok, yok, tamam geçti.
Sümbül Ağa! Ne oldu?
Hünkârım, kimseye bir şey olmadı. Telaş buyurmayınız. Nahıl tutuşmuş, yangın çıkmış. Allah razı olsun Victoria'dan şehzadelerimizi kurtardı.
E, yangın gördüm, aldım çocuklar. Ben bilmiyorum nasıl. Ben biliyorum kim yaptı. Senin oğlun yaptı. Söyle, ha? Annen mi istedi yak diye?
Çek ellerini, dokunma oğluma.
Sen beni zehirledin. Sonra olmadı. Şimdi oğlum...
Hürrem Hatun! Kendine mukayyet ol. Al Mehmet'i odana git. Mustafa'm. Hürrem, sana odana git dedim.
Aslan parçam. Geçti. Korkma artık.
Ben yangın çıkarmadım vallahi. Kardeşimi korudum. Mehmet'i.
Aferin benim kuzuma. Kardeşini nasıl korumuş bakın.
Hep böyle ol Mustafa. Kardeşlerini sen koruyacaksın.
Misafirler gidiyor. Onlara usulünce refakat edin dahi. Hadi artık herkes dağılsın.
Hı.
Oğlumla ben yalnızız, korkuyoruz. Bana azar yaptın. Benim kabahatim yok.
Gülnihal Hatun.
Kızdın. Yüzüme bakmıyorsun. Korkuyorum. O kadın bana neler dedi?
O kadın dediğin Mahidevran. Haseki Sultan Hürrem Hatun. Şehzadem Mustafa'nın anası.
Ama sen küs, konuşmuyor onunla.
Mahidevran'la meselem beni ilgilendirir. Sen hürmette kusur edemezsin.
Gitme, bırakma bizi hünkârım.